Şimdi sizlere Fransızcadan Türkçe'ye geçen kelimeleri okuyacağım. Hiçbiriniz yabancılık çekmeyeceksiniz. Abajur, abiye, adisyon, afiş, aktör, aktris, alyans, antrikot, ambalaj, ambulans, ampul, anket, asansör, asfalt, atlet, avukat, badana, bagaj, bant, banyo, baraj, bariyer, baskül, bere, benzin, beton, biberon, bidon, biftek, bijuteri, bilye, bluz, bonfile, bot, buket, bulvar, büfe, büro, kuaför, küvet, lavabo, levye, lise, lokanta, makyaj, manda, manikür, manken, manto, mayo, omlet, otomobil, paket, pankart, pantolon, papyon, pardösü, parfüm, park, parke, pelerin, pense, penye, peruk, piknik, pil, poşet. Bitmiyor. Daha çok var.